Oğlum adam Mortal Kombat Armageddon'daki karakterin fotoğrafı yapmış. Amına koyduğumuz salağı ya. I told you.
Ne fena hile gibi oynarım görün.
We kill them all. Neyse ben tekli gidiyorum. Nigger, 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 nig, nig, nigger, nigger, nigger.
Tamam sus lan.
Tutsa.
Diğer diğer tarafta. Ne fena info verin görürsün lan.
Oy Allah'ım ya. Yarrağıma bak, buluşalım deseler koşa koşa giderim diyor. Ne haber?
Kapıyı aç Efe. Neyse git tek tamam.
Yok. Böyle bir kabulleniş yok amına. Orospu çocuğu ya. S S C bakayım şu an abi. Ama benim salaklığım.
Oo.
Try hard mode. Detective. This is my kingdom come. Amına koydum.
Olma.
Önümden ceset geçti. Göremedim adamı ya.
Aç kapıyı. Ben geldim.
Aç kapıyı gardiyan.
Üstte galiba.
Allah Allah. Son ya. Hile misin nesin ya?
Kırmızıya çık istersen ha. Kırmızı sandalye. Otur orada biraz.
Ne yapacağım efendim? Ya dalayım mı kanka? Amına koyayım ya.
Dal bakayım Efe. Dal bakayım.
Dalayım. Oğlum üç üç ne amına koyayım ya. Keşke ciddi oynasak.
<laughs> Oynayalım.
Yok. Flash yedim. Götten.
Oo, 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 oo. İkisi de üstte. Diğeri de sol tarafta diyeceğim, öldü.
Ya kafamı sikeyim bu arada. Ne bileyim oğlum, sıkmayırım adamı amına koyayım.
Al attım sana A K.
Yo yo.
Oğlum bir şey alamayalım, geri ver A K'yi.
Hayır. <laughs> Ya <laughs> ben de atayırım amına koyayım.
<laughs> Şaka yaptım şaka. <laughs> Vallahi bırakıyor. Orada orada.
Kerim ha. <laughs> Oğlum one tap ananı siktim. İşte tam uyduramadım. Oy.
Oğlum adamın bir kili var.
Gördün mü?
He doğru.
Anlaşmayı gördün mü? Sikiyoruz. Sikiyoruz.
Camı mı alıyorsun?
Sikiyoruz. Evet.
Çifte aldım ben.
Amına koy, adam yarrağına sıkarsan alamazsın tabi.
Of ne fena oynuyorum görüyorsun değil mi?
Oğlum çok fena oynarız ya.
Hmm. Yo yo harekete bak.
Bakın. Oy.
Ama şey yapabilirsin ha, sürekli döndürebilirsin F'ye basarak.
Kainim ben.
Bu annenin amına one tap at.
<laughs> Lan uçuyor uçuyor.
Ne?
Uçuyor.
Oğlum <laughs> kolum uzadı lan en sonunda.
Efe uçağın kalkıyor kanka.
Sikerim ben de ha.
Özür dilerim. Tekli de. Tekli. Bombayı alma sesi vardı oyunda oğlum.
Ne bileyim.
Duydum.
Duydunuz zilin sesini.
Bakar sana. O.
Hani alamasam götümü sikerdim yalnız.
Ben okulda sikerdim seni, merak etme.
Ben izin verirdim amına koyayım. Onu alamadıktan sonra. altı beş ne? Annenin amını alayım.
Tekli olabilirler.
Tekli var zaten.
Alamadı beni salak. Oha, ikimizde de A K var, gel tokuşturalım.
Ne? Cang! Yarak gibi salla beni karşıma.
Efe. Şöyle yapsana.
Gel siktir git.
Niye?
Şu an yaparım zaten onu.
Ne?
Tekel oynarım ben bu oyunu amına koyayım. İkisi de üstte. Oh!
Hile.
Abule gaza gelirim abule, öldüm ondan sonra sikerim milletine. Tamam. Yokmuş. Kanka şizofreni var mı diye baktırmam lazım ya.
Ben teşhisi koyarım sana oğlum, <laughs> merak etme.
Ee, götten mi koyasın yoksa teşhis mi koyasın?
İki türlü de veririz aga.
İkisi de burada, birini aldım birinden aşağıladım. sekiz altı mı? Aga bir A W P çekeyim ya yoksa götümü sikecekler. Go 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 Dardanel Tom. Biri var teklide.
Helal.
Biri daha var.
Ananı sikeyim, öldüm. O kadar şeyden bakma ama.
Orospu çocuğunun taktiğe bak ama.
Alabiliyorsan benim A K'yi al.
Amına koyduğum ya, yanlış yaptım. Neyse bu eli ya aldık ya da götten verdik.
Al. Al burayı kır.
Ne fena atarım ben ya. Sikeceğim benim atışlarımı ya. Vurdum onu.
Bomba içe şeydi de. Ha.
Yalayı kanka yalayı. Of abi. Bu adam taşaklarımı yala dese hayır demem ama.
Kanka.
Taşaklarımı yala.
<laughs>
Ya bu tesis taslağını sürekli tesis taslağı diyor. Başka oyun oynuyor. Başka oyun mu oynaysın Enes? Mavinin yarrağı yalanır. <laughs> Geçenki Midpoint'e gittim. Dedim ki beş.
Koyayım da yerleş.
Sonra. Ya ben diyeceğim koyamam amına.
Özür dilerim.
<laughs> Oğlum çok masumca özür dileysin ya. Seni tut çevire çevire kesim gel.
Ama hiçbir yararı olmaz yani.
Yani tabii oğlum. Sadece iki gün peş peşe açmış olursun işte.
Amına koyayım camı kırdım adam. Gördüm onu da. Götünden şey pardon. Ee... Aga sikeceğim o götünü ha.
Deagle mı U S P mi?
Diggle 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 diggle.
Kapıyı açsana. Ya ne yapıyorsun oğlum?
Domalıyor.
İkisi de al. Oy.
Öyle atlanır mı oraya amına koyayım?
<laughs> Mal.
<laughs> Sanki John Wick filmi çekiyoruz sanki amına.
Tekli gidiyorum ben.
Neyse ben tek... Ya amına koyayım ben diyecektim.
<laughs> Tamam.
Oha adam mis gibi sis attı amına koyayım.
Aa alamadım. Aa aldım lan. Helal.
Adamın götüne bomba kurayım. Gideceğim ya. <laughs> Oyun çok iyi gözüküyor.
Hayır yanıyorum yanıyorum.
Ben gideyim tekrar. Amına koyayım.
Hayır.
Orospu çocuğu o nasıl pompalı? Senin ananı pompalarken ben öyle pompalamaydım. Oy.
Fakirleştim ya.
Ya orospu çocuğu.
Oha lan ne oluyorsun o?
Oy amına.
Deli kaçtım smoke'ta.
Delici güçler elde et.
Kap.
Evet, evet.
Helal. Kapıyı aç.
Amına koyayım kapıyı açamamışım resmen.
Geldi geldi Efe arkada. Are you ready?
Yeah.
Done.
<laughs>
Tekle.
Amına koydum. Öldüm kanka.
Öldüm kanka.
Çok büyük bir yanlış yapıyoruz ya. Ne bileyim siz.
Geylik yapıyor.
Yeterince bu yeterince otuz bir çekmiyoruz oğlum. Ya orospu çocuğu o nasıl galler?
Oğlum yakın duruyorsun kapıya, bir zahmet vursun. Şey kapı diyorum cama.
Kim dedi? Deagle alıyorum.
Al bakayım ne oldu.
Burn your mom's hole.
Tekle tekle tekle. Helal. Helal.
Ya nasıl amına koyayım?
Camı kırsana Efe.
Ne yaparım amına koyayım? Çek silahını daya göğsüne, kurşun vursun göğsüne, dönsün dünya tersine, umutlarımı geri versene.
Bomba burada.
Ya bu adam kral ya.
Ha orada silah var. Silah var orada al.
Yalayayım taş, yalayayım taşşaklarını ya. Oğlum sikerim öyle silah dedim almadım ama.
Ben alıverdim oğlum, ben kullanırdım.
Yok. Onu senin kullanmana izin vermem.
Kafanı sikeyim o zaman.
Aga ben tekli bakaydım ama.
Açtı mı kapıyı lan?
Orospu çocuğu ya.
Ya siktir git. Tekli. Evet gümüş üçe düştüm oğlum.
Bayağı düşmüşsün kanka.
<laughs> Baksana.
Bu eli alırız. Hatta evet.
Oğlum şu Scar'daki şey güzel ama sevmiyorum kullanmayı ya. Ama güzel de duruyor. Tutmak isterim.
Ben tutturayım sana kanka.
Kanka olmayan böyle.
<laughs>
Bak silah aldığımı duydu. Geliyor. Japon cihazlar var bak. <laughs> Çinçon Çinçon yazıyorsun.
Ay. Salak amına koyayım ya. Oğlum bu ne ya? Aa çiçeği yazıyor seni.
Alttan geliyor.
Ebenin amı.
Kaç.
Ya kaçamadım ya.
Diğer adama vurdum baya. Biraz değil. Pardon baya diyorum biraz. Al onu helal. Kanka one tap atacaksan niye adam bacağını tutaysın?
Malım oğlum çünkü.
<laughs> Kanka çok ciddisin, yapma öyle.
<laughs>
O.
Kanka fake vuruş attım bu arada. Hatta fake ölüş attım bak direkt. Kafan ne güzel amına koyayım lan.
Ya o.
Ya oğlum daha açmadan <laughs> ya ataysın amına. Ya siktir git öyle malım kafamı sikeyim ya.
Kanka çıksan da vursan adamı da.
Hayır bir de inat ediyorum amına koyayım. Yemiyor. Nasıl amına koyayım? Nasıl yemiyor ya? Sikerim nasıl alırsan al. Oy.
Şansa bala vurdum. Kapıyı açabilir misin giderken?
Hayır. Tekli gidiyor.
Tamam. Bombaya oturdum oğlum.
Bir tane atsam ne olacak amına koyayım. Yedim direkt. Orospu çocuğu ya. Çok büyük aşağılama.
Al bakayım abi bunu oyna.
Şimdi annesini altıma alacağım onu.
Ya salak. A K attım sana böyle. Neyse. Geçti o iş.
Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok amına koyayım.
Durma kapının önünde. Orada mı?
Evet. Bayağı vurdum.
Gösterme gösterme.
Bayağı vurdum kanka. Direkt alır.
Şeye geç, şuraya geç, şuraya.
Ya sikerim belanı, oradan bakay bana.
Geçebilir. Üste üste.
Hadi canım. Adama bayağı vurdum diyelim, hala üstü değil bana. Hay kafama sokayım ya. Çığıl oldu saymadım ananı s-
Cam geliyorlar galiba.
Ya sikerim, çıkar çıkmaz Glock atayım amına.
Ne fena kaçarım görüyorsun değil mi?
He he amına koyayım ya. Bir an dedim Michael Jackson olacaksın ama olmadın işte.
Tekle.
Hay
Crime mı?
kır kır. İki tane yedi ölmedi amına koyayım.
Neyse son round zaten. Alacağımız iş sanmayın.
Bekle bakayım. Çok yakın bakarsan ne olur? Gene bok gibi oynadık. Sikerim böyle işi. Aga benim övgüm seninkilerden az ayıp değil mi? dört üç üç. Sen de dört dört dört. dört dörtlük adamsın amına koyayım.
Tamam gidelim. <laughs> Dört dörtlük adamsın amına.
Aa, ha bu taraftan başladık la. O siktir amına koyayım. Yang. Yang.
Lan nasıl yaptın oğlum, hile misin lan?
Ya oğlum.
Kapat bakayım öyle.
Olmaz kanka. Benim monitörde crosshair var. Ben niye açmıyorum amına koyayım?
Mal. O ne oluyor?
Crosshair açarım işte.
A W P'de de mi?
Oğlum monitörden açabilirim işte istediğim gibi.
Aç. Tekle. İkisi de tekle.
İkisi de tekli ama abi.
Bu buna bak la.
Glock on sekiz mi aldın gerçekten amına koyayım?
Ona bak.
Ben Glock on sekiz mi aldın diyorum, bu geldi seni göster. Oo, bak la.
Almayacaktım yani neyse. Tekli bakıyorum. Helal.
Kanka bomba bunda. Ya mal. Ya.
Helal. O da orada.
Sikeceğim belalarını. La bu kadar kötü oynamayın, sikeceğim belanızı.
Camı kırsana.
Am Amına koyayım. Tek atışta cam kıramayan da ne bileyim ben.
Orada sen mi attın bombayı? Yok sen bomba almayasın zaten, atamazsın ama.
Ben. Ananı sikeyim. Adamın yanına sıktım full am.
Oha. Oğlum ne ara ki aldı bu şey yok muydu bunda?
Ne bileyim ama.
Mekon var sana ayrım adamda.
Ben de öyle hatırlıyorum. Bende de yoktu ki.
Hile oğlum. A K spawnladı bu.
Nesi öyle, arkadaşında da yoktu amına koyayım.
<laughs> Açtım yaktım onu tekte. La o da orada, o da orada. A K. Oha lan A K. Şey sticker'ı var. A operasyonu mu ne öyle bir şey.
Bak Bunu gör.
Tekli. Oy oy oy. Tekli dedir ya.
Amına kodumun bombası.
Nasıl bekledim adamı?
<laughs> Yok bende bir şey.
Kit var mı sende? Neyse aldım zaten.
Bende kit varmış amına koyayım.
Bir vuruşta gidersin ha Efe, farkındasın değil mi?
<laughs> Of of.
Camı kırsana. Vay çok yanlış attım. Üste üste.
Oğlum bileğimi çeviremedim amına koyayım. Ee, easy peasy I will fuck your
Evet.
pussy. Tekli bakarım bu arada.
Camda.
Ya amına koyayım ya. Amına koyayım Payday'de Fırat'la para toplayıp on dört monitörlü bilgisayar toplayacağım diye taşak geçiydik amına koyayım. Ne boktan esprilerdi ya.
Tekli girdi.
Tekliye girdik kanka.
Lan kapatamadım. Gel gel gel. Kur bombayı. Araya o gösterme de oraya.
Ya.
Ya.
<laughs>
Diyelim sana gösterme.
Sus.
Ya mal konuşma.
Kes.
yirmi otuz civarı bir şeydi galiba. Kapıyı açsana. Yok arkadan.
Abi gardiyan.
Efe ne biçim açma oğlum?
Anasını sikeyim orospu çocuğu ya.
Ya bu da güzelmiş lan.
Bakalım.
Bak.
Oy. Bak.
Aç kapıyı destur, ben geliyorum.
Bir şey söyleyeyim.
Ne şeymiş lan, yanıltıcıymış.
Salak ya.
Biri altında, tam altında. Diğer bomba yerinde. Rampadan geliyor olabilir.
Amına koyayım. O rampada ne işi var amına? Benim kafa gitti ya.
Koyayım o kafayı bir de ne o zaman.
Ya amına koyayım.
Aç kapıyı bakayım, Deagle Show yapalım. Şaka yap, açma.
Aç kapıyı gardiyan.
Açma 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 açma.
Öl amına koyduğum.
Cam. Cam. Git kapıyı kapat, al bombayı ama. Kapat.
Silah alamayırım ki amına koyayım.
Bir tık fakir gibisin.
<laughs> Amına koyacağım.
<laughs> Al.
Ya sikeyim alacaksın silah ha.
Ne yarrağıma bak, sanki bende de para var ama.
Ananın amı şimdi.
Orada. Aa kolumu sikeyim. Gördün mü Efe abi?
sekiz beş ne ya? Oğlum silah alamayız ya. Dur. S S C alayım, tekli gidiyorum. Güzel, sen belki almışsın.
Oğlum molotof almadım neyse.
Rol amına koydum. Siktimin sisi bit artık amına koyayım. Orospu çocuğu yanıma gelmiş. Ya iki el ya bir el. Ananın amı.
Para biriktir de al bari silah al.
Adams. Ben bir tuvalet gideyim de boşalayım ya.
Devam. Abi son el olsun.
Neydi?
Oyunda. Normalde oynarım ama babam dedi on birden sonra yasak, sikerim seni.
Siksin ne güzel işte.
Olma öyle, sen olmadığın zaman olma.
Hmm, tamam. Saat on bir oğlum.
Evet.
Lan.
Mal amına.
<laughs> Olsun üç dakika var hala.
İstiyorsan iptal et. Oynamıyorum.
Adam gibi oyna ki hızlı bitsin oyun. Sonra taklaya gelmeyin. Monitörlerini kırarım dedi amına korum dedi bir de.
Aa. Shit. Yani değilsin ki dokuz sıfır bitirelim değilsin.
iki saattir oynuyoruz zaten. Bir zahmet bitirelim onu. Ama bir tık bitiremeyeceğiz gibi ya. Ne dersin?
Bence karşıdakiler Valorant oyuncusu. Yani bitiririz. H F ne oğlum?
Have fun. Have fun.
<laughs> Bana mı cevap verdi amına koyayım?
Özür dilerim.
Orospu. Neyse senin bu seferlik affediyorum ki çünkü baban seni sikecek.
Peki.
Çabuk bitirmen lazım.
<laughs> Söz yazacağım bir ilaç yazdım.
Adama sıktım bir tane bile mermi vurmadım yani. Kafasını taradım. Sikerim ben ha. Şaka yapma. Senin götünü sikeceğim neyse.
Molotof al da şey at. Uzun ikiliye at. Uzun diyorum abi ne diyeyim. Daha onu atayım şeye.
Amına koyduğum ölmedi.
Ah be.
Ah be. Sesime aşık mısın yoksa duymak mı istiyorsun sürekli?
Evet nereden bileyim? O kadar mı belliydi?
Evet kanka. Biraz fazla belli için sikerim hele.
Tekli diyecektim öldük zaten.
Orospu çocuklar ya. Biz burada aşk yaşıyoruz amına koyayım.
Ah be vuramadım orada.
Are you serious bro?
Kanka nükleer atık oldum artık.
Sikeyim famasını amına.
Onu ben alayım. Onu ben alayım. Oo piç.
Onu sikeyim. Çok güzel desin la.
Normalde ondan alacaktım da vazgeçtim.
Kaç lira la bu?
beş yüz altı yüz civarıymış.
<laughs> Tamam kanka.
<laughs> Niye vazgeçtim anladın da. Ya Efe beni blokladın ne varmış.
Ya ananın amını sikeyim.
Okey.
Orospu çocuğu.
Ah. Çok açık yerde duruyordum. Vurduğum anda çıkarım. Arkamda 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 altta. Girdi içeri içeri girdi.
Abi deseni alacaktım ben de la.
Altta. Altta.
Amına koyayım kafasının üstünü taratayım. Öl amına.
Taratmayacaksın işte, tek tek vuracaksın kanka.
Orospu çocuğu ya.
Kanka benimle aynı mouse'u kullanıyorsun. Adamın üstünde nasıl tutamayasın mouse?
Ne alaka seninle aynı mouse kullanmamam abi.
Ben en azından adamın üstüne tutayım. Sen yere sıkarsın kanka.
He.
Ne? Gördüm de diyorum oğlum.
Tamam.
Kısa da aşağının üstünde yolun var. Yolun var, yerin var. Neden? Alayım onun silahını dur. Nerede lan?
Rampada kanka. Ha, bombayı alsam.
Oğlum nereden geliyor ses? Ananı sikeyim, korktum ya. Yani kapıyı açtı da ne ara gitti araya? Ben rampada. Ne aldın mı onu? Helal lan. Koş A K al rampada, A K al rampa.
Aa, okey, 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 okey.
Geliyor. Ya abi elimi ayarımı sikeyim. Arkadan geliyor. Çek bakayım A W P'mi.
You're a fucking nigger, bitcher, egger, fucker.
Harbi çek tamam.
<laughs>
Dur lan bir şey alayım abi. Sonra zaten.
Nasıl vuramam amına koyayım? Adamsın.
Alayım senin A W P'yi. Alamadım. Al silah. Gösterme dur. Helal.
Bir tekli diye.
Git kullanırsın da. Burada burada burada. Yukarıdan gelir yüksek ihtimal.